Avusturya sonunda onayladı, Bulgaristan ve Romanya Schengen'e tam üye oldu. Almanya Başbakanı Scholz, meclisten güvenoyu talebinde bulundu. Almanya'da iki bin yirmi beşte hangi yıl doğanlar erken emeklilik hakkı kazanıyor? Avusturya'nın bu eyaletinde konut yardımı başvuruları için son günler. Almanya Başbakanı Scholz gıda ürünlerinde K D V'yi yüzde beşe düşürmek istiyor. Avusturya'da taksi ve özel ulaşım şoförlerinin maaşlarına zam, asgari ücret iki bin euro oluyor. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Avusturya sonunda onayladı, Bulgaristan ve Romanya Schengen'e tam üye oldu. Bulgaristan ve Romanya, hava ve deniz yolu ile Schengen bölgesine dahil olduktan sonra bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla kara sınırlarında da denetimleri kaldıracak. Avrupa Birliği İçişleri Bakanlarının anlaşmasıyla her iki ülke Schengen bölgesinin tam üyeleri haline geldi. A B dönem başkanı Macaristan'ın İçişleri Bakanı bu gelişmeyi tarihi bir an olarak değerlendirdi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, sınır kontrollerinin kaldırılmasının seyahat, ticaret ve turizmi artıracağını belirterek, Schengen bölgesinin güçlenmesinin A B'nin birliğini ve gücünü pekiştireceğini ifade etti. Bulgaristan ve Romanya, otuz bir Mart iki bin yirmi dört itibarıyla hava ve deniz yoluyla yapılan vize kontrollerinin kaldırılmasının ardından kara sınırlarıyla da serbest geçişe izin verilmiş oldu. Schengen bölgesi yirmi yedi A B ülkesinin yanı sıra İzlanda, Liechtenstein, Norveç ve İsviçre'den yaklaşık dört yüz elli milyon kişinin serbestçe seyahat etmesini sağlıyor. Avusturya, yıllarca Bulgaristan ve Romanya'nın kara sınırlarında denetimlerin kaldırılmasına karşı çıkmıştı. Ancak iki ülke aldıkları güvenlik önlemleriyle Avusturya'yı ikna etmeyi başardı. Almanya Başbakanı Scholz, meclisten güvenoyu talebinde bulundu. Alman hükümet sözcüsü Steffen Hebestreit tarafından yapılan yazılı açıklamaya göre, Başbakan Scholz, bugün anayasanın altmış sekizinci maddesi uyarınca güven oylamasına ilişkin başvuruyu imzaladı. Scholz, Meclis Başkanı Bärbel Bas'a gönderdiği başvuruda on altı Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi günü saat on üçte yapılacak güven oylaması oturumu öncesinde mecliste açıklama yapmak istediğini belirtti.
Almanya Başbakanı Scholz, Başbakanlıkta yaptığı açıklamada Meclis Başkanı'ndan güven oylaması yapılması talebinde bulunduğunu ifade ederek, "Bununla erken genel seçimlerin önünü açmak istiyorum. Pazartesi günü başvurumla ilgili ayrıntılı gerekçelerimi açıklayacağım. Meclis üyeleri önerdiğim yolu izlerse Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'e pazartesi öğleden sonra meclisin feshedilmesini önereceğim, dedi.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Almanya'da iki bin yirmi beş yılı emeklilik sisteminde önemli düzenlemelerin yürürlüğe girdiği bir dönem olacak. Doğum yılına göre kademeli artan emeklilik yaşı birçok kişiyi etkileyecek. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlular altmış altı yıl iki ay ile emeklilik hakkı kazanırken bin dokuz yüz altmış bir doğumlular altmış üç yaşında erken emekliliğe ayrılabilecek. Ancak erken emeklilikte maaşlardan yüzde sıfır virgül üç kesinti yapılacak, en az kırk beş yıl prim ödeyenler iki yıl erken emekli olabilecek ve maaş kesintisi uygulanmayacak. Engelli bireyler ise daha esnek düzenlemelerle erken emekli olabilecek. Baby Boomer kuşağının emekli olmaya başlayacağı bu yıl, Almanya'da iş gücü açığı yaratacak. Hükümet, kadınlar ve yaşlı bireylerin iş gücüne katılımıyla bu açığı kapatmayı hedefliyor. altmış yedi yaş düzenlemesi ise fiziksel olarak zorlayıcı işlerde çalışanlar için zorluk oluşturabilir.
Aşağı Avusturya'da konut bonusu başvuruları on beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde sona eriyor. Şu ana kadar otuz üç bin kişi bu desteğe başvurdu. Düşük gelirli hanelere mali yardım sağlamak amacıyla sunulan bu destek, ailelerin yükünü hafifletmeyi hedefliyor. Konut bonusu kapsamında her bir hane sakini için seksen euro, ek hane üyeleri için ise kişi başına otuz euro ödeme yapılıyor. Örneğin dört kişilik bir aile toplam üç yüz yirmi euro alabiliyor. Başvuru şartları arasında yıllık brüt gelir sınırının tek kişilik haneler için on sekiz bin euro, çok kişilik haneler için kırk beş bin euroyu aşmaması yer alıyor. Ayrıca başvuru sahiplerinin en az altı aydır aşağı Avusturya'da ikamet ediyor olması gerekiyor. Başvurular eyaletin resmi internet sitesinden yapılabilir. İnternet erişimi olmayanlar servis hattından bilgi alabilir. Konut bonusuna ek olarak sunulan ısınma yardımı için başvuru süresi otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar devam ediyor. Son başvuru tarihlerini kaçırmadan hemen yararlanın.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Otomobilleriyle Türkiye'ye ilk defa gidecekler. Sınır kapılarında beklemek istemeyenler ve Romanya üzerinden gitmeyi düşünenler için mükemmel bir uygulama. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ve dönüş yolculuğunuzda sınır kapılarında beklemeden yedi yirmi dört konumunuzun takip edilmesini istiyor ve alternatif sınır kapılarını kullanarak güzel bir seyahat yapmak istiyorsanız hemen Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Avusturya'da taksi ve özel ulaşım şoförlerinin maaşlarına iki bin yirmi beşte zam. Asgari ücret iki bin euro oluyor. Bu artış yaklaşık yirmi iki bin çalışanı doğrudan etkiliyor ve aylık ortalama yüz yirmi euro ek gelir sağlayarak asgari ücret iki bin euro oluyor. Vida Sendikası bu artışın sadece enflasyonu karşılamakla kalmayıp çalışanların alım gücünü ve yaşam standartlarını iyileştireceğini belirtti. Ayrıca düzenleme maaşların sektördeki tüm çalışanlara olumlu yansımasını hedefliyor. Bu önemli maaş artışı çalışanlara ekonomik destek sağlarken sektördeki sosyal koşulları da güçlendirecek.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, gıda ürünlerinde katma değer vergisinin yüzde yediden yüzde beşe düşürülmesini önerdi. Scholz, bu adımla özellikle düşük gelirli hanelerin ekonomik olarak rahatlatılmasını hedefliyor. Federal bütçe üzerinde büyük bir yük oluşturmayacağını belirten Scholz, bu düzenlemenin halkın günlük ihtiyaçlarını karşılamada hemen etkili olacağını söyledi. Başbakan, artan enflasyonun enerji krizi ve savaş gibi küresel nedenlerden kaynaklandığını vurgularken, bu düzenlemenin basit ve etkili bir çözüm olacağını dile getirdi. Almanya'da enflasyon oranları Kasım ayında yüzde iki virgül iki seviyesine yükseldi. Scholz'un önerisi siyasi çevrelerde tartışma yarattı. C D U Genel Sekreteri Carsten Linnemann öneriyi boş vaat olarak değerlendirirken, F D P'den Carina Konrad, çiftçilerin desteklenmesinin daha önemli olduğunu savundu. Greenpeace ise öneriyi olumlu buldu ve zenginlere yönelik bir milyarder vergisi çağrısında bulundu. Önerinin yasalaşıp yasalaşmayacağı önümüzdeki günlerde yapılacak tartışmalarla netleşecek.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.